Hepinize merhaba. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bize bulaşan bir TS'ye girdik, şu an saldırı yapacağız. Panellerine girdik, yani kendimize bir albüm verdik, burada da Master albümü var. Hemen şimdi TS'ye eklemeye başlayalım arkadaşlar hemen. Nerede lan Bankland Travel Cash. Hemen Bankland Second değil.
User in your channel was banned from the server. User in your channel was banned from the server.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şu odanın da ismini bir değiştirelim. Hemen alta bir oda açalım. Create channel. Yok, Travel. A. Etmez. Gel, pasaport olmasın, description. Ağlayın. Odayı kuralım.
Channel power revoked.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kurucu verdim, root admin verdim. Channel admin de verdim. Arkadaşlar şimdi odaya girip şimdi create channel'a bastığımızda böyle, aha, adam gelmiş.
Channel switched. Talk power granted.
Kardeş. Hayır birader, ne oluyor abi kardeş sana? Gelip TS'ye atarlanıyorsunuz. Ha? Gelmişsiniz TS'ye. Bizim çocuklara atarlanıyorsunuz. Siz kimsiniz kardeş? O zaman ben de sana sormayacağım. Kardeş bunu yapmayacaktınız. Hadi bakalım.
User in your channel was banned from the server.
Arkadaşlar bu TS hani bize gelip gördün hani da ban listesine görelim. Arkadaşlar bu TS gördüğünüz gibi şu an hani daha fazla adam gelmemesi için şu an panelde bekleyeceğim. Arkadaşlar videodaki hani beni görün arkadaşlar, şu TS'ye gelebilir. IP'yi vereyim şöyle arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz, bu TS'ye saldırı yapabilirsiniz.
User entered your channel.
Kardeş yine mi sen geldin? Şimdi perma mı atayım sana? Kardeş. O zaman abisi gelip TS'ye saldırmayacaktı kardeş. Ben buradan sonra bir banlayayım. Ben ban atayım bu sefer bir adam akıllı.
User in your channel was banned from the server.
Evet arkadaşlar, bu videonun da bir daha sonuna geldik. Hemen IP'de bir atayım alttan.
Arkadaşlar al yorumlarına şeyde veririm, açıklama bölümünde veririm. Arkadaşlar bu TS yani istediğiniz gibi saldırı yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu TS size emanet artık. Benim işim bu kadardı. Yorum belirtebilirsiniz. Abi şu TS bizim TS karışıyor diye. Mesela biz kendi TS'mizde şeyin linkini verebiliriz. Arkadaşlar bu TS'e girip ben burada durabilirim belki. Belki de bu şeyin kurucusu olarak kalırım. Herkese iyi akşamlar. Videomuza teşekkürler. Videoya beğenip like atmayı unutmayın. Bu TS'yi de bitirmiş olduk.